Yay ve yükselen burcu yay olan dostlar, Haziran ayına giriyoruz ve burcunuzu bu ay neler bekliyor? Evet, bu ayın aslında önemli dinamikleri sizde, düğüm noktaları sizde. Hemen ayın başında çünkü 4 Haziran günü sizin burcunuzda yay burcunun 12 derecesinde bir dolunay yaşayacağız değerli yaylar. Yükseleniniz, güneşiniz ya da ay burcunuz yaysa lütfen önce yükselen burcunuza göre izleyin. Tabii ki her anlamda da bu sizin için belirgin sonuçların ortaya çıkacağı bir süreci başlatacak. Sizin için hayatta önemsediğiniz ilişkiler birinci sırada olmak için ailevi yapılar bunun içerisinde ve tabii ki mesleki konular gibi durumlarda bazı görmediğiniz, fark etmediğiniz ya da beklediğiniz konularda bir takım artık sonuçlanmalar getirecektir. Etkisi 15-16 Haziran'a kadar sürecek bu dolunay. Tabii Jüpiter tarafından yönetildiği için daha çok işle, sağlıkla ve normal günlük yaşantınızla ilgili gündemleri daha çok hayatınıza getirecektir. Hatta o alanda şanslı da olduğunuzu söyleyebilirim. Terfi gelebilir, yeni bir işe başlanabilir veya sağlıkla ilgili konularda güzel sonuçlanmalar alınabilir. Bunun gibi etkilerini yaşayacaksınız. Çünkü bu dolunay Mars tarafından da güçlü destek alan bir dolunay. Mars Aslan Burcu'nda, bu arada ay boyunca da Aslan Burcu'nda olacak ve ay boyunca da siz yayları destekleyecek. Yani hem motivasyonunuz yüksek, karamsar olduğunuz, biraz üstesinden gelmekte zorlandığınız tüm konularda kendinizi çok daha güçlü hissedeceksiniz. Daha girişken bir süreç olacak. Aynı zamanda bunu şu an ilişki dinamiklerinde de yaşıyorsunuz ve özellikle 11 Haziran ve sonrasında ilişkiler, ortaklı işler, ortak projeler gibi alanlar daha daha da güçlenecek. Ay boyunca hem hayatınızda hem de ilişkilerinizle ilgili önemli projeler, yeni fikirler, yeni atılımlar olacak. Çünkü bu dolunay bir takım ilişkileri sonlandırma, yeni bir şeylere adım atma fırsatı da verecek size. Hemen 5 Haziran'da artık Aslan Burcu'na geçen Venüs, tabii ki Mars'la birlikte ilerleyecek ay boyunca. Dediğim gibi ateş elementinin yüksek olduğu bir aydayız. Oldukça cesur adımlar atacak, cesur kararlar vereceksiniz ve oldukça da aslında eğlenceli, keyifli de bir süreci işaret ediyor. Diğer yandan evet, ayın 11'inde Plüto Oğlak Burcu'nda retro yapmaya başlıyor. Yani Oğlak Burcu'na geriliyor ve Merkür de İkizler Burcu'na ilişkiler evinize geçiyor. Zaten orada şu an bir güneş var. Aslında sizin odağınız ilişkiler. İlişkilerde nasıl bir yol izlemeliyim? Orada mevcut durumları, bu ister ortak bir iş, Birlikte bir şeyler, projeler paylaştığınız insanlar, evliyseniz belki eşiniz. Bu konular çok gündeminizde. 11'inden sonra burada daha hızlı bir çözülme diyelim, fikir üretme, daha hızlı pratik çözümler bulma anlamında da güçlü çalışacak bir süreç çalışmaya başlayacak. Diğer önemli konumuz da 18 Haziran'da yine sizin bu ilişkiler evinizde 27 derece İkizler Burcu'nda bir yeni ay doğuyor. Evet sevgili yaylar, belki de yeni bir ilişki başlayacak yaşamınızda ya da mevcut ilişkinizde yeni bir sayfa açabilirsiniz. Tamamıyla doğum haritanızın aldığı etkiye göre bunlar değişecektir. Tabii burada hem İkizler Burcu'ndaki Merkür, Güneş, aynı zamanda bir yeni ay enerjisi, belki de evlilikle ilgili ya da hayatınızı böyle paylaşmak istediğiniz insanlarla bir yol birliği alabilirsiniz. Yani böyle bir fikirde, böyle bir niyette olabilirsiniz. Çünkü Güneş orada. Yani fikirler değişebilir, kararlar değişebilir her an hayatınızda. O yüzden doğum haritanıza bakın. Sizin için önemli ve güçlü dönüşüm ayı olabilir. Devam ettiğimizde efendim, bu arada Plüto'dan bahsetmedik. Plüto retro yapmaya başlıyor. Oğlak Burcu'na geçiyor ve bu para evinize geçmiş olacak. Kazançlarınız, yatırımlarınız, kendinizi ortaya koyduğunuz, ifade etmediğiniz, edemediğiniz ya da konular varsa işte bu alanlarda bir takım sonuçlanmalar getirecektir. Yıl sonuna kadar efendim burada seyahatini sürdürecek Plüto. Tabii ki burada bir takım fırsatlar da getirecek. Nereden getirecek? İşten getirecek. Günlük yaşamınızdan getirecek. Ekip ve grup çalışmaları, belki de yanınızda çalışan insanlarla çok daha güçlü bir proje hazırlığı, hatta maddi olarak bir kazanç sağlayacak bir hazırlıkta olabilir. Evet, 18'inde yeni ay doğuyor İkizler Burcu'nda. Umarım kalbinize, gönlünüze göre yeni başlangıçlar, yeni ilişkiler burada harekete geçer ve hemen bir gün sonrasında 19 Haziran'da Satürn Balık Burcu'nda retro yapmaya başlıyor. Biliyorsunuz Satürn tüm değişken grup burçlarda olduğu gibi siz sevgili yayların da hayatlarında bir takım zorluklar, sorumluluklar diyelim getirdi ve 2 yıl daha da burada. Şimdi burada retro yapmaya başlayacağı için hemen yıl başında, hani Ocak ayından bu yana diyelim, hayatınızda ev, aile, ebeveynler, yerleşim yeri veya işte o alandaki bir takım güçlükler, işte sorumluluklar ne varsa onlar bir daha gündeminize gelecektir ki bunlara benzer konuları aslında Ekim ayında, Eylül-Ekim döneminde tekrar bir gözden geçirmeniz gerekecek. Bunlar aslına bakarsanız ebeveynlerinizde olduğu kadar aile içindeki figürlerle de ilgili olacaktır.
Yani mesela iş değiştiriyorsun, belki orada önemli bir taşınma gerekecek. Bu gibi durumlarla da karşılaşabilir bazı yaylar. Önemli bir ay, Haziran ayı sizler için belirleyici olacağını düşünüyorum. Devam ettiğimizde efendim 21'inde, 21 Haziran'da Güneş artık Yengeç Burcu'na geçiyor ve bu para alanı, yani finansal göstergeler diyelim, paylaşılan kaynaklar, banka hesapları, kredi, borç, vergilendirme sistemleri, bankalarla ilgili konular, emeklilik gibi konular, bir takım ufak tefek krizler de varsa mesela onlara ışık tutacak. Çünkü güneş sıcak, aydınlatan, büyüten, bizim göremediklerimizi görmemizi sağlayan bir yaşam kaynağı. İşte sizin yaşam kaynağınız 21'inden sonra bu finansal alanda çalışacak değerli yaylar. Ve buraya tam olarak 27 Haziran'da Merkür de geliyor. Demek ki 27 Haziran itibariyle daha da güçlü bir 8. ev olacak. Şöyle baktığım zaman aile desteği geliyor mesela. Belki satış, belki kiralama, bir parayla ilgili bir yatırım, bir daha öncesi olan yatırımlardan geri dönüş veya bir takım zararlara da uğrayabiliriz. Yani çünkü ayın sonuna doğru 26'sında, 22'sinden itibaren aslında 26'sına kadar Uranüs-Mars karesi yaşayacağız. Yani ateş elementinde. Uranüs yenilik yaptırmaya çalışırken Mars da onu gazlar, cesareti arttırır gerçekten ve sizin de gerçekten çok cesur olduğunuz bir ay. Dedim ya, ay boyunca Venüs'ün, Mars'ın diğer koçlar ve aslanlar gibi güçlü desteğini alan bir burçsunuz. Dolayısıyla da hani böyle elinin kolunun bağlı olmadığı, sürekli inisiyatif almak, karar vermek, ilerlemek üzere çalışacak ay boyunca. Bilakis bu işte 26 Haziran tarihlerinde biraz dikkat diyorum. Bir durmak gerekir. Orada büyük risk almak doğru olmayabilir açıkçası. 9. eviniz, 9. ev konularınız çok aktif olacak. Bu belki biraz ticari konuları işaret ediyor olabilir. Mesleki anlamda yeni anlaşmalar getirebilir. Belki de eğitimle ilgili bir takım konular, akademik kariyer mesela. Oralarda faydası olacağını düşünüyorum açıkçası. Hatta mesela kadınlar veya güzellik, estetik kavramları daha çok gündemimizde olacaktır. Çünkü aslan biraz görünür olmakla ve güzellikle de alakalı olduğu için. Yani böyle bilmiyorum tabii doğum haritanızın aldığı etki nasıl ama genel olarak bir yandan destekleniyorsunuz, bir yandan Uranüs'ten kare alıyorsunuz. Bilhassa işle ilgili konularda dediğim gibi ayın sonunda bir tık dikkatli olmakta fayda var.
Evet, ayın geneli bu şekilde ilerleyecek. Hayatınızın önemli bir süreci. Çünkü dolunay var burcunuzda. Bir de ayın ortasında yeni ayımız var. İlişkilerde önemli bir sayfa açılabilir açıkçası sevgili yaylar. Evet efendim, bu yayınların altını doldurmak, daha net tarihler duymak isterseniz kanalımıza abone olun. Her gün YouTube kanalımda her akşam yaptığım yayınları bir sonraki gün nasıl etkiler alacağımızı oradan da takip edip öğrenebilirsiniz. Mutlu bir ay diliyorum. Hoşça kalın.